Like Mein Kampf as Hitler.
Şimdi sizi çok özel bir ülkeye, hayatı din ve ritüellerin şekillendirdiği Hindistan'a götürüyoruz. Kanal yedi Haber ekibinin Hindistan'da sizler için derlediği birbirinden ilginç görüntüler geliyor ekrana.
Renk, müzik, din, gelenek, biraz gürültü, biraz karmaşa ve bol miktarda mistik öge. Hindistan bir dinler ve kültürler mozaiği. Hindistan'da hayatın belirleyici unsuru din. On binlerce tanrıya sahip Hinduizm, İslam, Hristiyanlık ve Sihizm en yaygın dinler. Yeme içme, günlük hayat, düğünler ve akla gelen her konu dinle şekilleniyor. Fil başlı Tanrı Ganesha turistleri kapıda karşılıyor. Sokaklarda inek görmek sıradan. Hindu tapınaklarının önünde inekler için özel yiyecekler hazırlanıyor. Tanrılara ibadet yatarak yapılan secdeyle noktalanıyor. Hindistan'da en çok göze çarpan gelir dağılımındaki uçurum. Sefahat ve sefalet yan yana. İşte elektriği, suyu, banyosu, hatta tuvaleti bile olmayan evler. Hindistan'daki gelir adaletsizliğini kelimelerle anlatmak mümkün değil. Beş yıldızlı otellerin hemen yanı başında demir merdivenlerle tırmanılan iki üç metrekarelik evlerde yedi, sekiz hatta on nüfus yaşıyor. Bu da aynı bölgede bir ev, tam yirmi yedi katlı. Hindistan'daki gelir adaletsizliğinin en büyük örneklerinden birinin önündeyiz şu anda. Hindistanlı iş adamı Mukesh Ambani bu devasa binada sadece karısı ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyor. Ve Hindistan'ın en ünlü mekanlarından biri Dhobi Ghat. Burası dünyanın en büyük çamaşırhanesi. Evlerinde su ve çamaşır makinesi bulunmayan Hindistanlılar çamaşırlarını yıkanmak üzere buraya getiriyor. Burada renklerine ve cinsine göre ayrılan çamaşırlar erkek işçiler tarafından yıkanıyor, kurulanıyor, ütülenip sahiplerine teslim ediliyor. yüz yirmi yıl önce sömürgeci İngilizler tarafından kurulan dev çamaşırhanede her gün yüzlerce ton çamaşır yıkanıyor. Mesai günün ilk ışıklarıyla başlıyor. İşçiler çamaşırları sekiz yüz küçük havuzda ıslatarak, döverek, çitileyerek temizliyor. Otel ve hastanelerin pek çoğu çamaşırlarını daha ucuza geldiği için burada yıkatıyor. Geniş coğrafyada dört mevsim aynı anda yaşanıyor. Yollar üç tekerlekli rikşalar, bisikletler, motosikletler ve her cinsten motorlu taşıtla dolu.
Bütün Asya'da olduğu gibi sokak yiyecekleri Hindistan'da da yaygın. Ülkenin neredeyse yarısı vejetaryen olduğu için et ürünü sınırlı. Meyveler, sebzeler, baharatlı tahıllar, yöresel karışımlarla dolu börek ve sandviçler alıcı bekliyor. İçecekler de yiyecekler gibi sokakta. İşte ballı baharatlı yaprak sarması. Görüntüsü de hazırlanışı da ilginç. Rengarenk baharatların arasında bir Hindu tanrısının resmi var.
Bileceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Bu da Türkiye'deki başörtüsü yasağı döneminde dilimize geçen, sonra da anlam kayması yaşayan türban. Tek tanrılı Sihizm dininde erkekler saçlarını türban denilen sarıkla örtmek zorunda. Hindistan'da yaklaşık yirmi beş milyon Sih var. Sokaktan iş dünyasına, askeriyeden üniversitelere her alanda başlarındaki türbanlarıyla dikkat çekiyorlar.
Guru Gobind Singh Sahib, Anandpur Sahib, Dera Shaheed Baba.
Ve Müslümanlar, Hindistan, Endonezya'dan sonra dünyanın ikinci büyük Müslüman nüfusuna sahip. Burası Müslüman mahallesi. Mumbai'nin en büyük camisi Minar Mescid muhteşem mimarisiyle büyülüyor. Hindistan sokakları da renkli görüntülere sahne oluyor. Bu küçük kız ip cambazı. Sadece altı yaşında. Kaldırımdaki tehlikeli gösteriye annesi davulla ritim tutarak eşlik ediyor.
Mobilyada bu